Merhaba arkadaşlar, Werwera 54 kanalıma hoş geldiniz. Bugün paket açımı yapacağız arkadaşlar. 11 tane Queen Madrid, 11 tane Catalan King paketim var. Ayrıyetten de bir tane süper paketim var 2016 rastgele. Bir de 10.000 GP falan var. Bunlar da burada da bir tane Queen Madrid paketi varmış. Bunları açacağız arkadaşlar. Açmaya başlayalım yavaş yavaş. Yanımdaki Uğur bu arada.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Allah Allah.
Ne kadar cool'um görüyor musun?
Ne kadar cool. Real Madrid'i ben açayım.
Barsa'yı ben açayım aç.
Tamam, Barça'yı da sen aç. Rodriguez. O değil de donuyor sanki. Benzema. Açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Herhalde video donuyor mu ne? Anlamadım ya. Oyunda mı bir şey var anlamadım arkadaşlar.
Donuyor lan.
Donuyor değil mi?
Ha.
Tekrar açıyor. Uzman Pepe geldi arkadaşlar. Ama videoda bir sıkıntı var, anlayamadım.
Acayip kasıyorlar.
Aynen, acayip kasıyor. Bakıyorum hemen. Neden böyle bir şey yapıyor? Allah Allah. Neyse biz diğer paketi açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Ya oyun kasıyor, anlamadığım bir şey var şimdi, böyle olmaması lazım. Orada jilet gibi açıyor çatır çatır.
Jilet adamı.
Evet beyler, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın.
Şimdi bu oyuncular da satılır ha.
Ha, satılır.
Ha. Aa süper.
Aha süper çıktı lan. <laughs> Uğur şansına tüküreyim ya.
<laughs>
16 vs çıktı ya. Arkadaşlar video donuyor biraz herhalde. Kusura bakmayın, yapabileceğim bir şey yok.
Al bir tane de uzman çıkardım.
Bir tane de uzman çıktı. Şimdi süper paket vardı. Onu da ben açayım, ver. Sen bir tane süper çıkardın, ver ver.
Hadi hadi lan hadi aç.
Ne çıkar? Amblem mi çıkar? Şey mi çıkar?
Amblem değil futbolcu çıkacak kesin.
Futbolcu paketi mi bu?
Aha. Amblem çıkma şansı yok.
Abicim oyundan mı bir şey oldu anlamadım. Gitti arkadaşlar.
Lewandowski.
Lewandowski mi?
Yo Higuain.
Higuain gelmiş. İyi. Şurada da bir 10.000 GP paketi varmış. Bunu da açalım bakayım.
Ben
Bir tane daha Koeman Madrid. Al bakayım, aç bakayım.
Isco. Rodriguez.
Rodriguez yes. Neyse beyler, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basın arkadaşlar. Ayrıca de Uğur'la beraber frikik çekişmeli, biber yemeli cezalı frikik çekişeceğiz arkadaşlar. Bunun için kaç like isteyelim Uğur?
Ya 50 falan.
50 like'a beyler biber yemeli frikik kapışması gelir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
La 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 la, wait till I get my money right. I had a dream I could buy my way to heaven. When I awoke, I spent that on a necklace. I told God I'll be back in a second. Man, it's so hard not to act reckless. To whom much is given, much is tested. Get arrested, guess until he get.